Ege Endüstri hissesini Ocak ayının kalan günleri adına çok detaylı bir şekilde arkadaşlar inceleyeceğim. Lütfen bu videoda sabrınızı koruyun ve sonuna kadar izlemeyi arkadaşlar izlemeye çalışın. Ve videoda ve videoda videonun sonunda eğer başarılı bulursanız beğenirseniz sevinirim. Çünkü YouTube'un algoritması videonun daha çok kişiye ulaşabilmesi için beğeni sayısına önem gösteriyor. Ege Endüstri on dört Ocak gününü dokuz bin beş yüzden kapattı. İlk öncelikle bu hissenin ana fikrini söylersek arkadaşlar dokuz bin pardon sekiz bin altı yüz bölgesi bunun ana fikri. Çünkü trend destek bölgesi burası, bakın. Bu çizgi sekiz bin altı yüz. Şimdi bunu bir kenara koyalım. Bir kısa vadecileri alalım şimdi ilk başta. Arkadaşlar sekiz bin altı yüze gelmeden de bunun böyle ara destek noktası var dokuz bin yüz. Diyelim ki Ege Endüstri'de e, dokuz bin beş yüzün aşağısına sarktığını gördünüz. dokuz bin dört yüz elli saatlik kapanışlar yapmaya başladı. Stop oldunuz, sattınız diyelim. dokuz bin yüz bölgesinde muhakkak ya da hiç almadınız. dokuz bin yüz bölgesinde yatırım tavsiyesi olmadan muhakkak oradan bir tepki verecektir. Bakın dokuz bin yüz bölgesinden. Ocak ayında geldiğini görürseniz aklınızda not tutun. dokuz bin yüz. Diyelim ki aldınız ya da diyelim dokuz bin yüzü beklemeden dokuz bin dört yüzden aldınız. Sonra dokuz bin yüzden aldınız ve sonra hisse geldi dokuz bin üç yüz üç yüz elli lira. İlk kademe satışını, karını yap. Daha sonra dokuz bin sekiz yüze geldi. İkinci kademeyi yap. Üçüncü kademede bu Ege Endüstri Ocak ayında en yükselebileceği nokta on bin yedi yüz bölgeleri eğer bir çıkış gelirse. Üçüncü kademeyi de oraya kadar götürmeye çalış. Diyelim ki dokuz bin yüzün aşağısında ilk kademe aldın ve dokuz bin yüzden aldın diyelim. dokuz bin yüzün aşağısında günlük kapanış yaparsa orada stop ol. Çünkü sen kısa vadeli işlem yapıyorsun. Öndeki maçları değerlendir. Çünkü dokuz bin yüzün aşağısında bu sefer videonun başına dedim ya ana fikir sekiz bin altı yüz. Oraya kadar gideriz. Teknik bize bunu söyler. sekiz bin altı yüz. Şimdi orta ve uzun vadecilere doğru geçiyoruz. Arkadaşlar diyelim ki Ege Endüstri'de yukarıdan maliyetiniz var ve sürekli işte maaşınızın bir kısmıyla veyahut farklı yerlerden gelirlerinizin bir kısmıyla maliyet düşürüyorsunuz. sekiz bin altı yüz sizin için önemli bir maliyet düşürme yeri olacak uzun vadede. Diyelim siz de sekiz bin altı yüzden uzun vadede, bu arada isterseniz kısacılar sekiz bin altı yüzde de yine aklınızda tutun. Orada illaki bir tepki vermesi gerekiyor. Bunu kenara koydum şimdi. Uzunculara tekrar devam ediyorum. sekiz bin altı yüz sizin için önemli maliyet düşürme yeri olacak. sekiz bin altı yüzden aldınız diyelim. Ama yok. Bütün hisseler satış yiyor. Ege Endüstri de satış yiyor hala. sekiz bin altı yüzün aşağısında fiyatlamaya başladı ve günü de öyle kapattı Ege Endüstri. Maalesef. O zaman e, cüzi bir miktara, ufak bir zarara stop olun. Daha aşağıdan maliyetlenmenin Yolunu izleyin. Çünkü sekiz bin altı yüzün aşağısında bu sefer biz yedi bin iki yüzlere, yedi bin üç yüzleri konuşuruz Ege Endüstri'de maalesef. Diyelim ki sekiz bin altı yüzün aşağısına kaydı. Günü öyle tamamladı. Bütün herkesi stop ettirdi. Fake bir görünüm. Ertesi gün sekiz bin yedi yüz sekiz bin sekiz yüzden günü kapattı. Tekrardan, e, plan içine, oyun içine dahil olabilirsiniz. Oradan bir fake, e, insanları kandırmaca yapmış olabilirler. Bunu bazen yapıyorlar. Tamamen arkadaşlar odak nokta dokuz bin yüz ve sekiz bin altı yüz. sekiz bin altı yüzün aşağısına dikkat. yedi bin iki yüz yedi bin üç yüz bölgeleri konuşulur. Biz her türlü fiyatı konuşmak zorundayız arkadaşlar. Uçacak kaçacak sizlere diyemem. Ee, şimdi biraz uzun vadede rakam konuşalım. Arkadaşlar Ege Endüstri'de yani Mart ayına kadar, e, gelmesi gereken, gelebileceği nokta Mart ayının sonuna kadar on üç binli rakamlar. Ya işte bir anda, e, zirveler, eski zirveler olan on sekiz binleri beklemeyin. Enflasyonist ortamdayız. Paralar kısılmaya çalışılıyor. Görüyorsunuz memur zamlarını. O yüzden borsanın aşırı çıkması demek, böyle rekorlar kırması demek, enflasyonu yeniden azdırır. O yüzden aşırı çıkışlar beklemeyin. Karınızı alıyorsanız yüzde otuz, yüzde kırk öpüp başınıza koyun. Çekilmesini de bilin. Tabi bu kar alımı mantığı da şu şekilde olsun her zaman. Ee, bir kademe satıyorsunuz, iki kademe bırakın. Yükseldi diyelim, bir kademe daha satın. O en son kademeyi ne kadar götürebilirseniz götürün. E, baktınız en son kademe yukarı çıkmadan tekrardan aşağıya düştü. E dersin ki ben kardeşim iki kademe rekor fiyatlardan satmışım. Yeter, Allah bereket versin diyebilmenin rahatlığına ulaşırsınız. Videoyu uzatmayalım. Ege Endüstri'de iki tane nokta var dedik. bir. dokuz bin yüz, iki. sekiz bin altı yüz. sekiz bin altı yüzün aşağısında dikkat, yedi bin iki yüzlü bölgeler açılır. dokuz bin yüzün aşağısında dikkat, ana fikir olan sekiz bin altı yüz açılır. Mart sonuna kadar da on üç bin beklenti potansiyeli vardır. Ocak ayında da on beş pardon on beş, on bin beş yüzlü rakamlar gelirse öpüp başına koymak gerekir. Bu videodan anlatacaklarım bu kadar. Videoyu dediğim gibi yararlı bulduysanız beğenmeyi unutmayın.